İki kere bir, iki. Bu iş çok zevkli. İki kere iki, dört. Örtüyü üstüne ört. İki kere üç, altı. Geriye ne kaldı? İki kere dört, sekiz. Biz bu işi biliriz. İki kere beş, on. Haydi şampiyon. İki kere altı, on iki. İşte bizim kedi. İki kere yedi, on dört. Koş kapıyı ört. İki kere sekiz, on altı. Hadi hadi az kaldı. İki kere dokuz, on sekiz. Biz çarpmayı severiz. İki kere on, yirmi. İşte ikiler bitti. İki kere bir, iki. Hani çorabımın teki? İki kere iki, dört. Ekmeğin üstünü ört. İki kere üç, altı. Bu ne güzel kahvaltı. İki kere dört, sekiz. Kahvaltıyı çok severiz. İki kere beş, on. Nerede benim limon? İki kere altı, on iki. Tabakta yemek bırakılmaz ki. İki kere yedi, on dört. Tencerenin kapağını ört. İki kere sekiz, on altı. En sevdiğim yemek mantı. İki kere dokuz, on sekiz. Akşama yemeğe bekleriz. İki kere on, yirmi. Misafirler geldi mi? İki kere bir, iki. Uzun kulaklı tilki. İki kere iki, dört. Anne üstümü ört. İki kere üç, altı. Arkadaşım çok tatlı. İki kere dört, sekiz. Bakın bu bebekler ikiz. İki kere beş, on. Kuş ağaca kon. İki kere altı, on iki. Uzun kuyruklu tilki. İki kere yedi, on dört. Abla kapıyı ört.
İki kere sekiz, on altı. Geliyor uzaktan bir atlı. İki kere dokuz, on sekiz. Biz derslerde hep tekiz. İki kere on, yirmi. O palyaço geldi mi? İki kere bir, iki. Bu iş çok zevkli. İki kere iki, dört. Örtüyü üstüne ört. İki kere üç, altı. Geriye ne kaldı? İki kere dört, sekiz. Biz bu işi biliriz. İki kere beş, on. Haydi şampiyon. İki kere altı, on iki. İşte bizim kedi. İki kere yedi, on dört. Koş kapıyı ört. İki kere sekiz, on altı. Hadi hadi az kaldı. İki kere dokuz, on sekiz. Biz çarpmayı severiz. İki kere on, yirmi. İşte ikiler bitti. İki kere bir, iki. Hani çorabımın teki? İki kere iki, dört. Ekmeğin üstünü ört. İki kere üç, altı. Bu ne güzel kahvaltı. İki kere dört, sekiz. Kahvaltıyı çok severiz. İki kere beş, on. Nerede benim limon? İki kere altı, on iki. Tabakta yemek bırakılmaz ki. İki kere yedi, on dört. Tencerenin kapağını ört. İki kere sekiz, on altı. En sevdiğim yemek mantı. İki kere dokuz, on sekiz. Akşama yemeğe bekleriz. İki kere on, yirmi. Misafirler geldi mi? İki kere bir, iki. Uzun kulaklı tilki. İki kere iki, dört. Anne üstümü ört. İki kere üç, altı. Arkadaşım çok tatlı.
İki kere dört sekiz. Bakın bu bebekler ikiz. İki kere beş on. Kuş ağaca kon. İki kere altı on iki. Uzun kuyruklu tilki. İki kere yedi on dört. Abla kapıyı ört. İki kere sekiz on altı. Geliyor uzaktan bir atlı. İki kere dokuz on sekiz. Biz derslerde hep tekiz. İki kere on yirmi. O palyaço geldi mi? İki kere bir iki. Bu iş çok zevkli. İki kere iki dört. Örtüyü üstüne ört. İki kere üç altı. Geriye ne kaldı? İki kere dört sekiz. Biz bu işi biliriz. İki kere beş on. Haydi şampiyon. İki kere altı on iki. İşte bizim kedi. İki kere yedi on dört. Koş kapıyı ört. İki kere sekiz on altı. Hadi hadi az kaldı. İki kere dokuz on sekiz. Biz çarpmayı severiz. İki kere on yirmi. İşte ikiler bitti. İki kere bir iki. Hani çorabımın teki? İki kere iki dört. Ekmeğin üstünü ört. İki kere üç altı. Bu ne güzel kahvaltı. İki kere dört sekiz. Kahvaltıyı çok severiz. İki kere beş on. Nerede benim limon? İki kere altı on iki. Tabakta yemek bırakılmaz ki. İki kere yedi on dört. Tencerenin kapağını ört. İki kere sekiz on altı. En sevdiğim yemek mantı. İki kere dokuz on sekiz. Akşama yemeğe bekleriz. İki kere on yirmi. Misafirler geldi mi?
İki kere bir, iki. Uzun kulaklı tilki. İki kere iki, dört. Anne üstümü ört. İki kere üç, altı. Arkadaşım çok tatlı. İki kere dört, sekiz. Bakın bu bebekler ikiz. İki kere beş, on. Kuş ağaca kon. İki kere altı, on iki. Uzun kuyruklu tilki. İki kere yedi, on dört. Abla kapıyı ört. İki kere sekiz, on altı. Geliyor uzaktan bir atlı. İki kere dokuz, on sekiz. Biz derslerde hep tekiz. İki kere on, yirmi. O palyaço geldi mi?